Dur bakalım Keloğlan. Nereye böyle heyecanlı heyecanlı?
Bıraksana kardeşim, ben bir şey bilmiyorum.
Öyle mi? Ben sana bir şey bilip bilmediğini sormamıştım ama. Güzel. Anlat bakalım ne bilmiyormuşsun?
Bırak dedim.
Bak polis arkadaşların sesi geliyor. İstersen onlara bırakayım seni, ne dersin? Ha şöyle. Yola gel bakayım. Şimdi söyle, Hande nerede?
Ben de onu arıyorum. İzini kaybettim.
Lan dalga mı geçiyorsun sen benimle? Hande nerede?
Vallahi ben bir şey bilmiyorum abi.
Öyle olsun bakalım. Bana bak. O Murat denen şerefsize söyle. Daha kiminle uğraştığını anlamadı. İçeride bile olsa, Hande'nin peşini bırakmazsa yemin ediyorum anasından en üstü burnundan getiririm, anladın mı?
Tamam abi.
Sen de yürü git şimdi. Bana bak. Bir daha ne adını duyayım ne de yüzünü göreyim. Yoksa var ya, patronun yanına dikey geçiş yaparsın. Yürü git! Of be Hande, neredesin ya? Tabii ya, Moda Kafe. Orada birileri görmüştür belki. Ben niye akıl edemedim bunu daha önce?
Alo Mert, ne yaptın?
Hande, evde hiç kimse yok. Ya benim de okula durmam lazım. Deniz'le çok önemli bir şey konuşacağım. Acaba sen gelsen de ben sana anahtarı versem olur mu?
Ya olmaz ya Melih görürse?
Ee, tamam. O zaman ben anahtarları Moda Kafe'ye bırakayım. Sen de gider oradan alırsın. Melih de bizi bir arada görmemiş olur ha?
Tamam peki, ben on dakikaya oradayım o zaman. Sağ ol Mert.
Baba, Semih seninle bir şey konuşmak istiyordu.
Konuşalım tabii. Söyle oğlum, çekinme.
Kazım amca, ben Tid'i çok üzdüm biliyorum. Tuna'yı da çok üzdüm.
Yok yavrum, olur mu öyle şey?
Oldu işte bir kere Tabiat teyze. Her işte bir hayır vardır derler. Ben yanlış yaptığımı anladım.
Unuttuk biz onları oğlum.
Yo, unutmayalım Kazım amca. Tuna benim kalbimi kırmamak için neler neler yaptı ama benim aklım başıma şimdi geldi. Neyse, uzatmayalım. Ben evlenmekten vazgeçtim.
Emin misin yavrum? Hani böyle...
Adım kadar eminim Tabiat teyze. Herkes için hayırlısı bu olacak.
Öyle diyorsan Allah yolunu açık etsin oğlum. Allah seni sevdiğine bağışlasın.
Amin Kazım amca. Neyse, müsaadenizle. Daha gidip hazırlık yapmam lazım.
Müsaade senin oğlum.
Hadi.
İyi yolculuklar Semih.
Gel çocuğum.
Selam söyle.
Böylelikle fonksiyon konusunu bitirmiş olduk. Sen bir dahaki derse kadar deneme testlerini çözersin. Şimdi bir dahaki konuya geçmeden önce bir beş dakika ara verelim mi?
İyi olur. Beş dakika sonra devam ederiz. Umarım taktik işe yarar.
Ne oldu? Bir şey mi diyecektin?
Beş dakika demiştik değil mi?
Evet, beş dakika sonra devam edeceğiz.
Tamam.
Geldim, geldim. Hoş geldiniz çocuklar.
Merhaba Hacer teyze. Ne haber Zafer?
İyi, siz nasılsınız?
Ne olsun?
Denizciğim, annen herhalde aramayacak. Belli ki bir sorun çıktı. İstersen sen daha fazla bekleme.
İyi ama hocam araması lazım. Bana çok önemli bir şey söyleyecekti.
Ama arayacak olsa arardı herhalde değil mi?
O zaman biz arayalım.
Yok hayır. E, genelde o arıyor. Zaten bende numarası da yok.
Numarası mı yok? Hocam sürekli görüşüyorsunuz ve size numarası yok öyle mi?
Denizciğim niye böyle yapıyorsun? Bende numarası yok diyorsam yoktur.
Bilmiyorum hocam. Dediklerinizi pek mantıklı bulmuyorum.
Ben de son zamanlarda senin davranışlarını çok mantıklı bulmuyorum. Olaylara çok tuhaf tepkiler vermeye başladın.
Tabii. Soru soran, isyan edip gerçeklerin peşinde koşan Deniz'e alışkın değilsiniz. Ama siz söyleyin hocam. Herkese güvenen, her söylenene inanan Deniz daha mı iyiydi?
Ben böyle bir şey söylemedim Denizciğim ama...
Hocam, artık o eski Deniz yok. Bundan böyle kimsenin beni saf yerine koyup kandırmasına izin vermeyeceğim. Lütfen şimdi annemi arayın. Onunla konuşmak istiyorum.
Müsait misin Bahri?
Gel Celal gel.
Merhaba Deniz.
Merhaba.
Bahri, seninle konuşmak istediğim bir şey var.
Tabii konuşalım.
Özel olarak.
Denizciğim bize biraz müsaade eder misin?
E, hocam...
Deniz, lütfen.
Peki hocam gidiyorum. Ama bu işin peşini bırakmayacağım. İyi günler.
Neler oluyor Bahri?
Önemli bir şey değil. Dersle ilgili. Otursana.
Eğer iyi bir puan alırsam ben de tıp fakültesine girmek istiyorum.
Zafer bence bir kez daha düşün. Okulu bitirmek kazanmaktan çok daha zor.
Ya bozmasana çocuğun moralini Özgür.
Ama zor, ne yapayım? Hem dersler çok ağır. Düşünsene daha ilk günden sosyal hayatın bitiyor.
Gören de dünyanın en sosyal insanı konuşuyor sanacak.
Mehveş, herkesin kendine göre bir sosyal hayatı var, öyle değil mi?
Ya bilmez miyim? Kütüphane, ev ve sınıflar arası. Ben karşına çıkmasam seni okulun demirbaş listesine yazacaklardı.
Esas ben senin karşına çıkmasam boz sincaplardan kimsenin haberi olmayacaktı.
Boz sincap mı?
Uğruna kelepçelendiğimiz türden üstelik. Ben sana sonra.
Ben o kadar trip atıyorum, adamın umurunda değil. Gülüyor ya. Bu taktik de işe yaramayacaksa ne işe yarayacak? Hayret bir şey. Pardon. Muhabbetinizi bölüyorum ama beş dakikada oldu. Artık derse başlasak diyorum. Benim kaybedecek vaktim yok.
Tabii Pelin. Hemen başlayalım.
Deniz! Peki geldim, ben de seni bekliyordum.
Neden?
Bana da söyleyecek bir çift lafın vardır herhalde ha?
Doğru. Sana da söyleyecek bir çift lafım var.
Dinliyorum seni.
İçmeden duygularımı söyleyemiyorum, öyle mi? Al o zaman. Evet, seni seviyorum. Evet, kalbim aşkı seninle tanıdı. Ama her hikayenin bir sonu vardır Mert. Biz de hikayemizin sonuna geldik maalesef. Aramıza o kadar çok engeller koydun ki artık onlara çarpıp düşmekten yoruldum. Artık yara bere içinde kalmaktan yoruldum Mert.
Senin sevgin tüm engelleri aşacak kadar güçlü değil yani, öyle mi?
Hoş gelmişsin Ahmet abi.
Hoş bulduk Kazım, hoş bulduk da ya bu böyle olmuyor her gün her gün. Bir akşam da siz bize yemeğe gelin.
Sırası mı var bu işlerin abi? Akrabayız biz.
Oo, aman aman aman. Ay bu sene bu Ankara'nın ayazı da.
Anneciğim şal getireyim mi, ister misiniz?
Aa, yok yok kızım. Aa, şimdi ısındım baya baya, istemem.
Yahu Semih nasıl? Toparlandı mı bari biraz çocuk?
Semih bu akşam köye gidiyor müstakbel sözlüsüyle.
Nasıl yani?
Ya öyleymiş Şükran Hanımcığım. Havada bulut, sen o işi unut.
Tüh, o kadar da uğraştım.
Ee, Şükran teyzeciğim, kısmet bu işler. Olmayınca olmuyor.
Bu gece ben de kurtuluyorum. <laughs> Gör bak neler oluyor az sonra.
Pardon, buraya bir anahtar bırakılmış olması lazım benim için.
Bir saniye. Buyurun.
Teşekkür ederim.
Bahri şey... Ben geçen gün için özür dilerim. Biliyorum bana yardım etmeye çalışıyordun.
Ya geçti gitti. Olur arkadaşlar arasında böyle şeyler.
Geçti de.
Sen bir şey mi söylemek istiyorsun Celal?
Bahri bana yardım etmeni istemiyorum. Eksik olma, sen çok iyi bir dostsun. Ama merak etme, ben hallederim.
Ne olur mu öyle şey? Senin orada borcundan dolayı uykuların kaçacak. Ben evimde rahat rahat oturacağım. Olmaz.
Lütfen Bahri. Ben ciddiyim.
Bak eğer Mustafa ile konuştuğumu düşünerek böyle bir karar alıyorsan yanılıyorsun çünkü ben kimseye bir şey söylemedim.
Senin söylemediğini biliyorum Bahri ama inan sebep bu değil.
Bak işlemler bitene kadar bir şey söylemeyecektim ama herhalde zamanı geldi. Ben evi ipotek ettiriyorum Celal. Böylelikle borçlarından kurtulacaksın.
Evi mi ipotek ettiriyorsun?
Aynen öyle. Böylelikle Mustafa ile de bir ilişkin kalmayacak.
Bunu hayatta kabul edemem Bahri.
Ya sen benim bunca yıllık dostumsun. Niye yardım etmeme müsaade etmiyorsun?
Lütfen, lütfen ısrar etme Bahri. Çok teşekkür ederim ama bunu kabul edemem.
İyi de sen ne yapacaksın? Yani onca borcu tek başına nasıl ödeyeceksin?
Bilmiyorum. Bakarım bir çaresine.
Baksana. Buraya kızıl saçlı biri geldi mi?
Demin buradaydı.
Hadi canım. Nerede peki şimdi?
Buraya bir anahtar bırakmışlar. Onu aldı çıktı.
Kim bırakmış?
Bilmiyorum. Benden önceki arkadaş teslim almış. Benim mesaim yeni başladı.
Ya. Bunun dibindesin. Seni hala bulamıyorum. Bu nasıl iş böyle ya?
Oo, kızım ne gerek vardı öyle mumlar falan?
Her şey mükemmel olsun istedim.
Gel oğlum. Birazdan hazır olacak sofra.
Geleceğim babacığım. Banu, bir dakika bakar mısın?
Sofrayı hazırlıyorum Fuat'cığım. Görmüyor musun? Yemekten sonra konuşalım.
Banu, şimdi konuşmak istiyorum.
Alo?
Bahri?
Ama tekrar aramayınca merak ettim. İyisin değil mi?
İyiyim. Konuşurken birden hat kesildi. İyi ki de konuşamamışız zaten. Duygusal bir karar verip her şeyi mahvediyordum neredeyse.
Böyle düşünmene sevindim ama Deniz bu işin peşini kolay kolay bırakmayacaktır.
Merak etti tabii canım yavrum. Dünyası başına yıkılacaktı az kalsın.
Geçti gitti. Ama Deniz senin onunla ne konuşmak istediğini ısrarla soracaktır. Onun için bundan sonra daha dikkatli olmak zorundasın.
Ben duygularımla karar verip bir hata yaptım. Ama sen böyle değilsin biliyorum Bahri. Sakın sırlarımızı açık etme. Deniz gerçeği asla öğren.
Sana olan sevgim çok büyüktü Mert. Ama sen önüme çok daha büyük engeller koydun. Ben sana ne kadar ulaşmaya çalıştıysam sen hep kaçtın. Beni geçiştirdin.
Geçiştirdin mi? Deniz ne olur böyle konuşma. Senin peşinden koşan hep bendim.
Neden peşimden koştun söyler misin? Neden peşimden koşmak zorunda kaldın? Çünkü benden hep bir şeyler sakladın.
Seni kaybetmekten korktum Deniz. Anlıyor musun? Seni kaybetmekten korktum.
Anlamıyorum Mert. Anlamadığım o kadar çok şey var ki anlamıyorum işte. Gözde konusunda neden böyle davrandığını anlamıyorum. Mektupları neden benden sakladığını anlamıyorum. Anlamıyorum işte.
Deniz, lütfen biraz daha sakin konuşabilir miyiz? Ben seninle böyle konuşmak istemiyorum.
Benim çok mu hoşuma gidiyor Mert? Sevdiğim, güvendiğim insan hakkında her gün yeni bir şey öğrenmek çok mu hoşuma gidiyor? Bir gün eski sevgilin ortaya çıkıyor. Ertesi gün bir çocuğun olduğunu öğreniyorum. Sen olsan ne yapardın Mert? Ne yapardın söyle.
Sana bunları yaşatmak istemezdim. Ama artık olan oldu. Bundan sonra ne yapacağımızı düşünmemiz lazım.
Hala bundan sonrası var mı Mert? Bir çocuğun varmış. O çocuk ne olacak bana söyler misin?
Deniz, ben böyle bir çocuğun varlığına inanmıyorum. Ha eğer bu çocuk varsa o zaman ne yapmam gerekiyorsa onu yapmak zorunda kalacağım.
Hiç yalvarma Fuat. Konuş bitsin bu iş.
Banu bak lütfen. Bu konuyu açıklarsan sonum olur benim.
Sen bana acıdın mı Fuat? İşte zamanı geldi. İstersen ben konuşayım.
Banu, bak söylersen annemin yüreğine iner, söyledim sana.
Ex gelinin doktor sayılır. Ben ilk müdahaleyi ederim, sen merak etme canım.
Ne doktoru be? Ne zamandan beri lise mezunları doktor olabiliyor bu memlekette ha?
Bırak kolumu, vallahi bağırırım Fuat.
Kes be! Yoksa ben de kızınız tıp fakültesinde okumuyor diye bağırırım ha?
Ne saçmalıyorsun sen be?
Bak bakalım. Burada Banu Türkoğlu diye birisi yazıyor mu ha? Banu, bu var ya, senin tıp fakültesinde okumadığının en büyük kanıtı işte. Yani doğrusunu söylemek gerekirse ben de bu kadarını beklemiyordum. Ha, tabii şüpheleniyordum, hani dandik bir bölümde falan okuduğunu sanıyordum ya da ne bileyim çakacaksın falan diye düşünüyordum ama bu kadarı...
Sen...
Evet Banu, ne dersin? Söylesem mi gerçekleri? Herhalde annenin yüreğine iner değil mi? Ve baban da tıp fakültesinde okumadığını öğrenince seni öldürür ha?
Yani demek ki susacaksın sevgili sözlüm. Ve her şey eskisi gibi devam edecek ha? Banu. Bu arada her zaman ben kazanırım.
İyi bari. Çocuğuna sahip çıkacaksın. Neyse. Zaten o kısmı artık beni ilgilendirmez. Beni ilgilendiren kısmını sorayım. O geceyi neden benden sakladın? Neden gerçekleri öğrenmek için beni o aptal kasetin peşinde koşturdun Mert?
Deniz, buna mecburdum.
Mert, hala aynı şeyleri söylüyorsun. Neden mecburdun? Cevap ver Mert. O geceyi neden Gözde'yle geçirdin? Gördün mü? Hala aynı şeyi yapıyorsun. Benden bir şeyler saklıyorsun. Ama ben senden hiçbir şey saklamayacağım. Senden hiçbir şey saklamayacağım Mert. Duy işte. Evet seni seviyorum. Evet sana aşık oldum. Ama nasıl aşık olduysam bu aşk kalbimden söküp atmasını da bilirim. Bu da bu konuyu son konuşmam olacak Mert. Artık yoruldum.
Deniz, peki git. Ama ben seni beklemeye devam edeceğim.
Bekleme Mert. Bekleme.
Orası beni ilgilendirir. Çünkü artık ben de sana yalvarmaktan, aşkımı ispat etmeye çalışmaktan yoruldum artık Deniz.
Keşke böyle olmasaydı. Keşke bazı şeyler hiç yaşanmamış olsaydı Mert.
Deniz, eğer hafızam tamamen silinmiş olsaydı bile ben yine seni bulup seni severdim. O gece bizde kaldığında ne olduğunu biliyor musun? Birbirimize aşk yeminiyle bir kez daha bağlandık.
Hoşça kal Mert.
En sevdiğim grubun konserindeyim. Yanımda konserin en güzel kızı var. Söyle bakayım ben daha ne isteyeyim Deniz?
Dünyanın en yakışıklı ukulası da benim yanımda.
Beni gerçekten ukala buluyorsun ha? Çünkü senin için yapmadığım maymunluk kalmadı biliyorsun değil mi?
Sen de bana cadı diyorsun. Ben cadı mıyım?
Hayır. Bugünden itibaren cadılıktan prensesliğe terfi ettiniz. Biliyor musun? Seninle aynı evde olmak, birlikte yemek yapmak o kadar güzel ki.
Bence de.
Biliyor musun? Ben bu evde hiç bu kadar mutlu olmamıştım. Hayatıma hoş geldin Deniz.
Pırıl.
Burası deniz odası. Aslında benim bütün dünyam deniz dünyası ama...
Mert.
Hatırlıyor musun? Dün bana beni tam olarak nasıl görüyorsun diye sormuştun. Baktığım her yerde gece gündüz fark etmeksizin seni görüyorum Deniz. Yüzünün tüm ifadesi benim kalbime kazınmış durumda. Gözlerimi açmama gerek yok. Çünkü kapattığımda zaten seni görüyorum.
Teşekkür ederim.
Etme. Seni ne kadar çok sevdiğimi bil yeter.